Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet. Şimdi konuyu size göstererek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir gösterim yapayım ilk olarak. Şöyle bir hemen. Evet, şu videoma giriyorum. Sonra bakın arkadaşlar, işte bu görüntüyü nasıl yaparız? Evet arkadaşlar, ben de onun için buradayım zaten. Bu görüntüyü nasıl yaparız arkadaşlar? Ve ben de bunun cevabını vermek için buradayım. Evet arkadaşlar, bilgisayardan yapmanız daha basit bu videonun sonuna bu kanala abone olma butonu falan yapmak arkadaşlar. Evet, bilgisayardan daha kolay, telefondan birazcık zorlanma ihtimaliniz var. Onun için yani bilgisayardan yapmanız daha anlaşılır bir şekilde olur. Arkadaşlar ben de buraya şöyle bir yazım, böyle bir şeyler yazdım arkadaşlar, nasıl yapılacağı anlamında yani. Şöyle bir tekrardan göstereyim. Evet, buraya yazdım arkadaşlar. İlk başta olarak Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a girdiniz. Ondan sonra kanalınız diyorsunuz. Evet, kanala geldiniz mi geldiniz. Ondan sonra arkadaşlar burada <clears throat> şöyle bir bakalım. Şöyle bir videolarımızı şöyle bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar inceledik birazcık. 59 görüntüleme bayağı güzel arkadaşlar. Görüntüleme olarak güzel. Evet. Bu arada şeye de bakmak istedim. Hemen şöyle. O 1532. Bu önceki halini gösteriyor arkadaşlar. Buna inanmayın. Bilgisayarlarda böyle. Benimki, sizinki de böyle mi bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, ana ekranınıza geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan <clears throat> bir videoya tıklıyorsunuz. Evet, bir videoya tıkladık. Arkadaşlar bakın bunu nasıl yaparız, bunu öğretmeye çalışıyorum şu an. Evet, videoyu düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Videoyu düzenle dedik. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. Bitiş ekranı diyoruz. Evet, bu ekran mı geldi abi? Bu ekran mı geldi? Hemen buradan arkadaşlar bunu açıyoruz videomuzu. Evet, buradan sesi kapattığım için ses gelmiyor arkadaşlar. Videoyu arkadaşlar bu aşağıdan sonuna doğru getiriyorsunuz. Bakın şöyle sonuna doğru ilerletiyorsunuz. Orada bırakıyorsunuz videoyu. Sonra videoyu durdurun. Ve arkadaşlar Buradan çıkmıyor tabii şu an. Anlatım yapmaya çalışıyorum yavaş bir şekilde. Bu videoyu yaptığım için arkadaşlar bundan anlaşılmıyor. Onun için öbür videoya gitmem lazım. Başka bir videoda net bir şekilde anlatmam lazım. Çünkü arkadaşlar o videoya ben yaptığım için orada daha yapma ihtimalimiz zaten yok. Çok basit bir şekilde yok. Evet, ben şu videoya gireyim arkadaşlar. Bu videoda deneyelim. Videoyu düzenle. Evet, ondan sonra bitiş ekranı. Evet, buraya geliyoruz. Şöyle bir ilerleme yapma şeyimiz var mı? Videoyu aç. Evet, şuraya geliyoruz arkadaşlar ondan sonra. Bakın böyle. Tam aşağı getirin. Şöyle videonun şurasına getirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra öğe deyin. <clears throat> Abone ol deyin arkadaşlar. Evet, bu zaten sizin gördüğünüz gibi kanalınızın abone olmanız için videonun son tarafına konulan şey arkadaşlar. Bunu koyuyorsunuz. Bitiyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Video mu? Kanal mıydı? Kanaldı herhalde. Yok, kanal değildi. Öğe video. Aynen. Aynen öyle abi. Video. Videoyu da tabii ben mobilden çektiğim için bu yanları getiremiyoruz. Bakın göstereyim açıkçası. Şöyle bir şuraya getireyim. Bakın çekiyorum olmuyor. Gördünüz mü? Mobilden çekince olmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Sadece bir video koyabiliyorsunuz üst tarafına. Evet, bilgisayardan çekiyorsanız çok basit bu işi yapmak. Telefonla sadece bir tane koyabiliyorsunuz. Evet, bunu koyduk arkadaşlar. Ondan sonra abi kaydet deyin. Kaydet diyoruz ve arkadaşlar oldu mu? Yapacağımız şey oldu mu? Şimdi kanalımıza gidelim. Evet, kanala geldik arkadaşlar. Bakalım bu videoda son tarafında buradaki gibi olmuş mu arkadaşlar? Bir incelemeye başlayalım bence diyorum. Yok, bu değildi arkadaşlar. Deniz bunu yap değil. Like videosu ha. Arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar size yani bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten de basit bir olay. Videonun sonuna abone olma tuşunu koymak için çok basit bir yol. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bu videoyu sizden öğretim videosu amacında arkadaşlar güzel bir like patlaması bekliyorum. İnşallah güzel bir like patlaması atarsınız. Bu videodan da hoşça kalın diyorum. Abone olmayı da unutmayın.